Özel Güvenlik Hizmetlerinde İş Sağlığı ve Güvenliği 3. Bölüm Biyolojik, Kimyasal ve Ergonomik Tehlikeler. Biyolojik tehlikeler, insanda bulaşıcı hastalığa, alerjiye veya zehirlenmeye yol açan bütün mikroorganizmalar güvenlik görevlisi için biyolojik tehlike oluşturabilir. Bu etkenler taşıyıcı insan ya da hayvanlardan hava yolu veya doğrudan temas, yani dokunma, ısırma gibi <coughs> yollar ile ya da insan ve hayvan atıklarıyla, yani vücut sıvıları, bu sıvıların bulaştığı çeşitli malzeme veya yüzeyler ile temas sonucunda güvenlik görevlisine enfeksiyon, alerjiye veya zehirlenmeye yol açabilir. Bu etkenlere maruz kalma olasılığını artıran koşullar, güvenlik noktalarında insanlar ile yakın temas kurmak, havalandırılan ve iklimlendirilen kapalı, kalabalık veya kirli ortamlarda görev yapmak, ata binilerek veya köpek kullanılarak denetim yapmak, hijyen koşullarının yetersiz olduğu koşullarda çalışmak, sağlıklı içme veya kullanma suyu bulunmayan yerlerde çalışmak olarak sıralanabilir arkadaşlar. Bu biyolojik, kimyasal ve ergonomik riskleri arkadaşlar iş sağlığı ve güvenliği derslerinde detaylı olarak incelemiştik arkadaşlar. Oradan da destek alabilirsiniz. Erkan Tosun YouTube kanalında ekranda görüyorsunuz. Linki var. Oradan erişebilirsiniz. Biyolojik riskler ve alınacak önlemler. Risk etmenleri, güvenlik görevlisinin yaralı, hasta veya saldırgan ve benzeri kişilerle görev yaptığı alanda doğrudan veya vücut salgılarının bulaştığı nesneler aracılığıyla dolaylı teması, solunum, sindirim veya kan yoluyla biyolojik etkenlere maruz kalmasına yol açabilir. Giriş kontrolleri sırasında çanta ve üst aramaları yapılırken kirli kesici veya delici aletler, yani makas, bıçak, şırınga gibi bunlar ile yaralanma, kan yoluyla bulaşmaya yol açabilir. Köpekler ve atlarla çalışan güvenlik görevlisi hayvan kaynaklı biyolojik risklere maruz kalır. Yeterli ve uygun havalandırılmayan ortamda ortam havasının solunması bulaşma riskini artırır. Yemek üretim tesisleri, sağlık kuruluşları, su veya atık arıtma tesisleri, atık toplama tesisleri, eğlence merkezleri gibi yerlerde maruziyet riski yüksektir arkadaşlar. Güvenlik görevlisinin tehlikeli işlerde mikroorganizmalardan etkilenmeyi önleyecek biçimde girişimde bulunma konusunda eğitimsiz olması risk düzeyini artırır. Sağlık etkileri bu koşullarda bulaşabilen bütün bakteriyel, viral ve paraziter hastalıklardır. Koruyucu önlemler, asıl işveren tarafından alınacak önlemler güvenlik görevlisinin biyolojik tehlikeler, riskler ve alınması gereken önlemler hakkında bilgilendirmeli. Havalandırma sisteminde virüs, bakteri, küf gibi biyolojik etkenlerin üremesini önlemek için iklimlendirme sisteminin ve bacaların düzenli bakımını yaptırmalı. Risk değerlendirmesinde gerekli görülüyorsa güvenlik görevlisinin aşılanmasını sağlamalıdır. Güvenlik görevlisi ise verilen eğitim ve talimatlara uygun çalışmalı, bulaşmaya yol açabilecek durumlarda yetkili kişi veya kuruma haber vermeli, kişiye hijyene dikkat etmeli, kişisel hijyene dikkat etmeli ve kan veya vücut sıvısı ile temas eden yerlerini derhal yıkamalı, biyolojik etkenlerle karşılaşabileceği alanlarda yemek yememeli, sigara içmemelidir.
Kimyasal tehlikeler. Güvenlik çalışmalarının doğasında olmasa da güvenlik görevlisi görevli bulunduğu iş yerindeki etkinlikler nedeniyle çalışma ortamında kimyasal tehlikelere doğrudan veya dolaylı yollarla maruz kalabilir. Bu tehlikelere denetim etkinliklerinde diğer etkinliklere göre daha çok maruz kalınır. İş yerlerinde risk oluşturabilecek kimyasallar oldukça çeşitlidir. Bu maddelerin sağlık etkileri kimyasalın özelliklerine, vücuda giriş yoluna yani solunum ve deri yoluyla veya yutarak, emilim miktarına, maruziyet süresine ve düzeyine göre değişiyor arkadaşlar. Kimyasalların riskleri ve alınacak önlemler. Risk etmenleri nelerdir? Çok toksik, toksik ve zararlı maddeler vücudun bütününü veya akciğer, karaciğer, kalp, sinir veya kas, iskelet sistemleri gibi bazı organlarını etkileyebilir. Tahriş edici maddeler deride, deri ve mukozada, gözlerde ve benzeri yerlerde tahrişe yol açabilir. Aşındırıcı maddeler deri gibi canlı dokularda ciddi hasarlara yol açabilir. Kimyasalların kurallara aykırı kullanılması çeşitli zararlara yol açabilir. Kimyasalların uygunsuz koşullarda depolanması veya saklanması risk oluşturabilir. İş yerlerinin uygunsuz ve yetersiz havalandırılması maruziyeti artırabilir. Güvenlik görevlisinin kimyasalların riskleri alınması gereken önleyici ve koruyucu önlemler hakkında bilgilendirilmemiş olması risk düzeyini artırır arkadaşlar. Sağlık etkileri. Kimyasallar insan sağlığını kimyasal özelliklerine göre etkiler. Toksik, çok toksik ve zararlı maddeler öldürücü de olabilen ciddi sorunlara yol açabilir. Kanserojen veya mutajen olanlar tümörlere, genetik bozukluklara, doğurganlık sorunlarına yol açabilir. Tahriş edici maddeler kaşıntıya, deri döküntülerine, gözlerde veya solunum yollarında tahrişe yol açabilir. Aşındırıcı maddeler deri ve mukozada yanıklara ve ciddi yaralara yol açabilir arkadaşlar. Korunma önlemleri asıl işveren tarafından alınması gereken önlemler ise iş yerindeki kimyasal maddeler riskleri, bu riskleri önlemek için alınması gereken önlemler ve kazalara karşı uygulanması gereken usuller hakkında güvenlik görevlisini ve şirketini bilgilendirmesi gerekir. Kimyasal maddeleri uygun şekilde etiketlenmesi gerekir, etiketlendirmesi gerekir. Güvenlik şirketi ise güvenlik görevlisini kimyasal tehlikeler, riskleri ve bunlara karşı alınması gereken önlemler hakkında bilgilendirmesi gerekir. Güvenlik görevlisinin yapacakları ise iş yerinde kullanılan kimyasalları tanımalı, kimyasal bulunan ortamlarda sigara içmemeli, yemek yememeli, ortamın yeterince havalandırılmasını sağlamalı, hijyen kurallarına uymalıdır. Yani ellerini yıkamalıdır yani ve benzeri şeyler yapmalı. Kazalarda kimyasal kabının etiketinde veya etiket yetersizse kimyasal güvenlik bilgi formunda yer alan önlemleri uygulayabilmelidir. Yani malzeme bilgi formu var arkadaşlar. Maruziyete yol açabilecek her aksaklığı anında ilgili birime bildirmesi gerekir.
Ergonomik tehlikeler, fiziksel iş yükü. Fiziksel iş yükü çalışılan iş yeri neresi olursa olsun bütün güvenlik görevlerini çeşitli biçimlerde etkileyen yaygın bir tehlikedir. Sürekli dolaşmak veya sürekli ayakta durmak, vardiyalı çalışma, gece çalışması, zorlayıcı veya uygun olmayan pozisyonlarda çalışmak ve bu tehlikeye yol açan etkenler arasında sayılabilir. Çalışırken vücut duruşları, fiziksel yorgunluğa ve travmaya, sırt ağrısı, bacak veya ayaklarda ağrı ve sızı gibi bedensel hasarlara, nesnelerin çarpması, ezmesi, sıkıştırması sonucu yaralanmaya ve kırıklara yol açabilir. Sürekli dolaşmak, özellikle yürüyerek bir yerden başka yere gidip gelmek devriye görevinin bir gereğidir ve yürünen mesafeye, denetimi yapılan yerin özelliğine, dolaşımın ve dinlenme aralarının süresine bağlı olarak farklı düzeylerde fiziksel zorlanmalara yol açar. Vardiyalı çalışma ve gece çalışması yapılması, dinlenme aralarını, yeme ve uyku alışkanlıklarını doğrudan ve dolaylı olarak da fiziksel iş yükünü belirler. Ayaktayken, otururken ve elle yük taşırken yanlış duruşlarımız önemli sağlık sorunlarına yol açabilir. Gerçekten güvenlik görevlileri düzenli olarak duruş değiştiriyor olsalar bile bazı işlerde günün çoğunu oturarak veya ayakta durarak geçirmek zorunda kalabilmektedir arkadaşlar. Sürekli oturarak çalışma. Güvenlik görevlileri ekrandan veya monitörden izleme yapılan güvenlik kontrol merkezlerinde, odalarında yani alarm kontrol merkezlerinde ve iş yeri girişlerinde, denetim noktalarında sürekli oturarak çalışmak zorunda kalabilirler arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Sürekli oturarak çalışmanın riskleri ve alınacak önlemler. Risk etmenleri, bacaklar için yeterli alanın olmadığı dar alanlar ve benzeri yerler. İşe ve güvenlik görevlisine uygun olmayan sandalye, masa, ayak desteği ve kolluklar. Yapılacak görevlerle dinlenme araları ve süreleri sürekli oturarak çalışmanın süresini ve sıklığını belirleyen etmenlerdir. Genel ve özel aydınlatmanın yetersizliği, monitör ve çevre arasında uygunsuz kontrast, güvenlik görevlisinin yanlış çalışma alışkanlıkları yani vücut ölçülerine uyarlanmamış sandalye, masa gibi şeyler, yanlış duruş alışkanlıkları yani sırtı öne veya yana eğerek çalışmak, gövdeyi yana döndürerek çalışmak gibi yanlış hareketler. Araçları yani ekran, klavye, koltukları doğru kullanmama şeklinde sıralanabilir. Sağlık etkileri uzun süre oturarak çalışmak bel, sırt, boyun, omuz, kol ağrılarına ve kas spazmlarına, omurgada dejenerasyona, dolaşım bozukluklarına yani varis, hemoroid ve benzeri şeylere, obeziteye yol açabilir arkadaşlar. Korunma önlemleri, asıl işveren tarafından alınacak önlemler çalışma yerinin işe, güvenlik görevlisine ve kullanılan araçlara uygun genişlikte, nitelikte ve konumda olmasını sağlamalı. Çalışma yerlerinde kullanılan eşyaların yükseklik, derinlik ve ağırlıklarının tehlikeli duruş ve hareketler gerektirmeyecek nitelikte olmasını sağlamalı. Eğilebilen ve döndürülebilen titreşimsiz ve net ekranlı araç sağlamalı. Mat yüzeyli tuşları okunaklı ayarlanabilir klavye sağlamalı. Yüksekliği ve sırt dayanağı ayarlanabilir hareketli sandalye sağlamalıdır. Oturma alanına hareket etmeye ve duruş değiştirmeye yeter genişlikte tasarlaması gerekir arkadaşlar.
Güvenlik şirketinin alacağı önlemler ise güvenlik görevlisinin sürekli oturarak çalışma ve yol açacağı sağlık sorunları ile bunlardan korunma yöntemleri hakkında bilgilendirmeli ve eğitmeli. Etkinliğin ve duruşun değiştirildiği dinlenme araları vermelidir arkadaşlar. Güvenlik görevlisinin yapacakları ise yanlış duruş alışkanlıklarını azaltmalı, bacakları için yeterli alan sağlayarak konfor düzeyini artırmalı, masa ve sandalyesinin yüksekliğini doğru ayarlamalı, çalışma ekranlarını pencerelere dik konumda yerleştirmelidir. Ekran yüksekliğini üst noktası göz hizasına olacak şekilde ayarlamalı, ekran yüzeyini temiz tutmalı, çalışma alanında kullanacağı eşyaları uzanma mesafesine yerleştirmeli, düzenli aralıklarla pozisyon değiştirmeli, aralarda kan dolaşımını hızlandıracak egzersizler yapmalıdır arkadaşlar. Sürekli oturmamalıdır yani. Sürekli ayakta çalışma, iş yeri girişlerinde, denetim noktalarında ve sabit izleme gibi etkinliklerde bu duruş bozukluğu ile sıklıkla karşılaşılır. Ayakta durmak insanın doğal duruşudur ve kuramsal olarak bir sağlık sorunu yaratmaz ama sürekli ve uzun süre ayakta çalışmak yorgunluğa ve sağlık sorunlarına yol açabilir. Ayakta duruşların riskleri ve alınacak önlemler, risk etmenleri, çalışma ve dinlenme süresi sıklığı, görev dağılımı gibi şeyler. Güvenlik görevlisinin yanlış duruş alışkanlıkları sayılabilir. Metal veya seramik benzeri sert zeminler risk etmenleri kapsamında sayılabilir. Sağlık etkileri sürekli ve uzun süre ayakta çalışmak, ayak, bacak, bel, sırt ve eklem ağrılarına, genel kas yorgunluğuna ve spazmlarına, ödeme ve varise, süre uzadıkça tendon ve bağlarda dejenerasyona yol açabilir arkadaşlar. Koruyucu önlemler, güvenlik şirketi tarafından yapılacaklar, güvenlik görevlisinin sürekli ve uzun süre ayakta çalışmanın yol açacağı sağlık sorunları ve bunlardan korunma hakkında eğitmelidir. Sürekli ayakta çalışılan süreyi sınırlamalı, dönüşümlü çalışma uygulamalı, yeterli süre ve sayıda dinlenme arası verilmeli, olanaklı ise seyyar oturma yeri sağlamalıdır. Güvenlik görevlisinin yapacakları ise aynı duruşta uzun süre kalmamalı, duruşunu sık sık değiştirmeli, ayakta dururken omurganın doğal şeklini korumaya özen göstermeli, kan dolaşımını hızlandırmak için düzenli aralıklarla egzersiz yapmalı, ayak biçimine uygun topuğu saran parmakların rahat olduğu ayakkabı giyilmesi gerekir arkadaşlar. Elle taşıma ve kaldırma. Yükleri elle itmek, kaldırmak veya taşımak güvenlik görevlisinin iş yeri girişlerindeki denetim noktalarında yük taşıyana yardım etmek veya yükü denetlemek amacıyla veya iş yerinin genel güvenlik denetimlerini yaparken ortamı tehlike yaratan nesnelerden temizlemek, yani geçitleri boşaltmak, tehlikeli nesneleri ortamdan uzaklaştırmak için sık gerçekleştirdiği ve önlem alınmadığında sağlık sorunlarına yol açan etkinliklerdir. Elle yük taşımanın ve kaldırmanın riskleri ve alınacak önlemler. Risk etmenlere çok ağır ve büyük Taşınması ve kavranması zor, dengesiz yükler, gövdeyi bükmek, yükü ani hareket ettirmek gibi fiziksel çaba gerektiren işler, hareket alanının dar, zeminin engebeli, bozuk veya hasarlı olması, yükün taşınacağı mesafe, kaldırılacağı veya indirileceği yükseklik, güvenlik görevlisinin fiziksel kapasitesinin görevi yerine getirmeye yeterli olmaması, itme, taşıma ve kaldırma konusunda eğitimsiz olması, giysisinin, ayakkabılarının veya diğer eşyalarının etkinliğe uygun olmaması şeklinde. Sağlık etkileri ise yüklerin elle taşınması, sıkışma, ezilme, düşme veya çarpmaya bağlı yaralanmalara, fiziksel zorlanmaya bağlı kas, iskelet sistemi hastalıklarına yol açabilir arkadaşlar. Koruyucu önlemler ise asıl işveren tarafından yapılacaklar, yüklerin taşıma kaldırma araçlarıyla kaldırılıp taşınmasını sağlamalı. Güvenlik şirketi ise güvenlik görevlisinin bu etkinlik ve riskleri hakkında eğitilmesini sağlamalı. Güvenlik görevlisi ise yük kaldırırken sırtını dik tutmalı, dizlerini bükerek ağırlığı bacaklarına vermeli, bacaklarını hafif aralık tutmalı, ağırlığı iki eliyle sıkı biçimde kavramalı, yükü vücuduna olabildiğince yakın tutarak ve kollar gergin olarak kaldırmalı, yükü kaldırırken, taşırken ve bırakırken gövdesini döndürmemeli, dönerken ayakları etrafında dönmelidir arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.